Nerede bugün birlikte F NAF dört devam ediyoruz. Dördüncü geceyle. Evet, F NAF dört gece dört. <sighs> Kabus başlasın. Şimdi hemen arkamıza bir dönelim. Bu e, yerleri lootlamak gerekiyormuş. Lan. Şuradan ses geldi, bir saniye.
Aras Kargo, lütfen kapıyı açar mısınız? Kargonuzu getirdim.
Dakika bir gol bir, bu ne? Ulan azıcık bir sabret hayvan. Daha gece yeni başladı. <laughs> Ya ne yapacağız ya? Foxy şurada. Ve ses duydum buradan. Foxy şurada. Foxy odaya girdi. Heh. Çok iyi oldu. Jumpscare geliyor, hazır olun.
Seni.
Cam çıka mutfakta, bu güzel. Hazır mısın? Hayır. Bitti mi? Bit bitmedi ama neyse. Oo, ses. Tamam. Burada. Boş, güzel. Bir dakika, şunlar çok. Ya Bonnie. Ya Bonnie kapıda bu arada. Bir dakika, hemen gitmemiz lazım kapıya, bir dakika. Kapıda direkt değil mi?
Alacağım seni, bineceğim üstüne, vuracağım kırbacı, vuracağım kırbacı.
Evet. Hı, tamam, bir dakika. Öyle bir adım sesi duydum ki. Bak ya. Ve Bonnie yine kapıda. Abi. Bir dakika. Ee, hadi.
Lan şeyler. Foxy. Abi bak soldan ses geldi, duydum. Çıkalım mutfakta güzel. Boş. Tamam. Kapat. Aç. Tamam. Chica nerede? Chica hala mutfakta güzel. Ve boş. Abi e, Foxy zorluyor. Aa o ne lan? Hala şey. Allah Allah. Dur bakalım. Bu oyunda adım sesi geliyor. Oo kapıda bir dakika. Ulan gittim mi geldim mi? Heh. Bu Foxy iyi ya, Foxy. Beklenenden sorun yok ama Bonnie çok hızlı. Kapıda. Kapıdan gitti şu anda da. Bir saniye. Heh. Tamam, emin olmadım gittiğine. Bak sesler geliyor buradan çok fazla. Oo. Biz öleceğiz ama bilmiyorum ne, ne zaman öleceğiz. Cupcake'e falan öleceğiz bizden yine. Cupcake öleceğiz bak kesin. Söylüyorum. Bakacağım bakayım. İyi lan. Oh. Bak Foxy. Zorlaştırıyor Foxy gece çok fazla ya. Ee, ve tamam yeterli herhalde. Sesler geliyor iki taraftan da. Boş. Hemen sağ, hemen sağ, hemen sağ, hemen sağ.
Aslında senin bana bir göt borcun var la, gel şöyle arkaya hemen sana bir yerleştireyim.
Burada. Duydum. Gitti. Gitti. Hemen orta. Kapısını, kafasını çıkarmış. Oo, yeterli herhalde. Bak yalnız iki taraftan sesler geliyor. Yani bak vururum ha. O burada. Öküz gibi böğürüyor. Hemen sağ, hemen sağ, hemen sağ, hemen sağ.
Kapı değilsin inşallah. Oh tamam. Hemen Foxy. Rahat vermiyorlar ya. Yalnız Freddy. Bir dakika, Freddy çok sıkıntılı. Hadi lan. Burada. Gittin inşallah çünkü bu hemen Chica'ya koşmam lazım. Lan. Boş. Foxy. Hadi. Bonnie kapıda. Tamam. Fox şey Freddy. Bonnie'ye bakmamız lazım. Oh tamam. Değilmiş kapıda. Oh. Aa, iki attık lan. Çok iyi. Harbiden çok iyi bu arada. İki denemede geçtik yani. Aa. <laughs> Tabii ya, izleyip gelince öyle. Partiye bir gün kala. Aa. Ne oluyoruz? O da he, gitmişler buraya. Lütfen çıkmama izin verin. Bak arkada gülsüz gülüyor. Şerefsiz abimiz gülüyor. Lütfen. Ee, yalnız otel niye böyle bir kuru kafa var? Lütfen çıkmama izin verin. Şu kuru kafa var. Spring Bonnie kafası. Fredbear falan. Kuru kafa vardı. Ne alaka ya? Neyse. Fun ve Plushtrap yine. Oh yeah. otuz saniye motherfucker. Bu arada imkanı yok, yapamayız ha. Neredesin lan? Ve kıpraş. Ya. Ya on saniye var hadi. beş. Aha. Görelim bari şunu. Zaten bitti artık. iki, bir, G G. Şimdi Fredbear geliyor arkadaşlar. Şimdi e, sağa sola koşuyor. Muş. Lan bir dakika. Lan bir dakika, ne oluyor? Aa burada. Şuraya mı gitti o? Güldü bir dakika. Güldüyse demek ki gardıropta o zaman. Lan neredesin? Lan bu ne?
Solda mı? Lan. Korktum lan. Oğlum bu benim artık klasik cümlem. Korktum lan. Abi bu neydi ya? Fredbear Monty'nin deresinin deresinin deresi artık o yani öyle bir şey. Şimdi bir dakika. Hemen sol kapı. Hemen hemen sol kapı. Bir dakika. Bak bir dakika ya. Ne oluyor? Şurada. Böyle mi yap? Ha bir dakika. Hemen hızlı kapatmamız gerekiyordu galiba. Nerede o? Şu an burada. Oh! Oğlum o ne lan? Heh böyle tamam. Refleks işte, oh yeah. Peki hiç ışığı açmasam, sese güvensem sadece. Sanırım olacak. Burada aynen. Lan bir dakika. Sese güvenmeyelim. Lan lan sal. Bir dakika, ah, bir dakika güldü. Gardıropta. O zaman yatakta. Yeah. Solda. Bir dakika sağa gittim ama evet. Yine solda. Ne yapıyorsun oğlum? Sağda. Ay başlayacağım. Lan. Lan bir dakika. Oğlum bir dur ya. Oğlum bu ne? Neredesin la? Sağda mısın? Bir dakika güldü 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 güldü. O zaman dolapta. Yes. Sağda yok, solda. Gidelim. Lan değil. Lan neredesin oğlum ya? Lan bu ne?
Lan bir dakika. Başlarım öyle işe, bir dakika. Lan kapıyı kapat. Bir dakika, böyle bir şey yapma. Burada. E, kapattım kapıyı abi. Niye öldüm ben anlamadım ki. Ben kapıyı kapattım. Değil mi? Ben, kap ben kapıyı kapat kapıyı kapattım ben, evet. Ama ölmeden önce şey oluyor, ekran kararıyor burada. Bak. Sağ mı gitti? Ne gitti lan? Solda galiba. Ha, çok hızlı kapattım. Ya bak. Kapıda mısın lan? İşinde misin? Neredesin lan? Ben vururum bunu ha. Bak şu an burada olması lazım. Nerede o? Nerede lan o? Bir dakika, sağa koş. Duydum duydum duydum. Solda. Ya oğlum bu ne, çok hızlı kıvrılıyor. Bak. Nerede o? Bir dakika güldü, bir dakika güldü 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 güldü. Son buradasın. Lan. Neredesin lan? Ama bak ben başlayacağım bunun mantığına şimdi ha, anlamadım ki. Güldü. Abi bir dakika. Doğru doğru, bu fake gülüş diye bir şey vardı galiba. Dikkat etmedim ben ona. Evet. Şimdi bir sonraki gündeyiz. Ben e, çıkmam gerekti maalesef. Kapatmam gerekti videoyu. E, şimdi gece beşi bu bölümü geçmek istiyorum. O yüzden geçeceğiz. Nokta. Bu kadar. Çok ciddi konuştum. Ciddi sevmem. Şimdi saat niye çalışmıyor? Burası değil mi? Yok, yürüdü galiba. Işığı açtım ben ama. Bir dakika, nerede lan? Ne oluyor? Lan lan. Ne oluyor ya? Aa.
Burada galiba. Evet. Burada. Bir dakika. Ama öyle şeyler yapma. Lan lan bir dakika. Bir dakika, bir dakika dur. Güldü. Ama fake mi acaba? Değilmiş. Solda inşallah, öyle duydum. Burada. Ama böyle <sighs> sesler falan geliyor. Onlar ne? Lan ne oluyor bir dakika? Lan. Lan ne oluyor? Öldük. Öleceğiz. Lan ne oluyor? Neredesin lan? Lan bu ne? Bir dakika, buradasın şu an değil mi? Sağa koştu. Lan. Oğlum bu gözükmüyor. Burada mısın? Evet buradasın. Hadi. Bak. Bak. Lan lan lan. Neredesin lan? Lan bu ne? Burada. Bir dakika, şu an burada olması lazım. İnanmadım. Burada. Abi adım sesi nerede, orada duracağım. Lan bir dakika. Yav. Lan ne şerefsizsin ya. Aha. Bir dakika. Yatak. Dolap. Yes. Lan bu ne ya?
Bak bir dakika şimdi. Tam gülerken attığında fake olma ihtimali yüksek oluyordu. Değilmiş. Şurası. Yes. Ve heh, gitti. Burası. Yes. Tamam. Oo. Lan ne oldu? Ne yaptım ben? Yanlışlıkla bastım ona. Lan bir dakika. Lan heh. Bazen gözükmüyor ya. Öyle şey mi olur oğlum? Lan. Hadi. Oğlum. Metal ve bir ton bir ayı göre çok hızlı. Lan nerede bir dakika? Yine buraya geldi o. Lan bir dakika. Lan lan. Eee. Neredesin? Bak saat beş lan, yapma. Bir dakika, sola koştu. Sağa koşuyor. Sola koştu. Ha, burada. Hadi. Oo. Lan lan gitti hadi. Lan. Fredbear'a bak ne dedim? Geçeceğiz. Nokta ve geçtik. Çok güzel, tamam. Of, FNAF dört ya. Ay Allah'ım. Şimdi beklediğim şey mi geliyor? Evet, parti sıfır gün kala. Yani the party day, party time. Evet. Ne yapıyorsun lan çocuğa? Bonnie diyor ki wow, senin kardeşin gerçek gerçekten de bir bebek değil mi?
Utanç verici galiba. Why don't we help him to get a little closer look? Neden ona daha yakın bakmasına izin vermiyoruz? Bunu çok beğenecektir. Hayır lütfen. Hayır çocuklar, küçük adamı küçük adamı kaldıralım ve he wants to get up close and personal. Sanırım kişisel olarak ona yaklaşmak istiyor. Bak bırakın lan diyor. Lan bırakın lan diyor. Hayır gitmek istemiyorum lütfen. <laughs> Ben çok gencim ölmek için. Küçük adam duydunuz. Daha da yaklaşmak istiyor. Ha ha ha. Ne kadar şerefsizler bile ha ha diye gülüyor. Hey çocuklar. Sanırım küçük adam dedi ki Fredbear'e kocaman bir öpücük vermek istiyormuş. üç üçte bir iki. Ah lan lan hayır lan hayır. Ve Fredbear çocuğu yedi. Kafası pörtlemiş. Ve first star, evet, oh yeah. Şimdi altıncı gece var ama şu anda yemiyor. Ekstraya bakacağım. Şimdi animatronics. Nightmare Freddy, Bonnie, Chica, Foxy, Fredbear, Plushtrap. Burada da Nightmare var. Foxy'nin yapımı önce topmuş. Maske. Daha da korkunç bir maske. Gözleri ve dişleri alan bir maske. Artık oluşmuş. Çenesi, kulakları ve Foxy. Aynen. Evet, beşinci gece e, bu bölümde dört ile beşi geçtik. E, o zaman bu bölümden bu kadar diyelim. Hepinize geldiğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bye.